Bu sefer iyi iş yapmışsın Taner. Bravo.
Gün geçtikçe kendimizi geliştiriyoruz abi. Geçenlerde bir mark bastık abicim. Orijinalinden ayırt edemezsin vallahi.
Ne kadar var burada?
500 bin dedin, 500 bin tane bastık abi. Aralarına da lazım olur diye biraz Türk parası serpiştirdik.
Tamam bak şuna. Aferin.
Sağ ol.
Ha şöyle.
Bizim malları bize sokuşturmuyorsun değil mi abi?
Ecelin geldi galiba ha? Ulan bir daha karşımda böyle terbiyesizlik yaparsan bu matbaada basılan son şey ölüm ilanı olur. Anladın mı?
Şaka yaptım abi.
Adam gibi şaka yap.
Güle güle abicim. Her zaman bekleriz abicim. Yine bekleriz abicim. Hürmetler abicim. Sağ ol abicim. Teşekkür ederim. Sağ ol abicim. Sağ ol. <laughs> Eşol eşek. <laughs> Orhan. Bize ne kadar kaldı?
Buyur abi.
<laughs>
Birkaç yüz bin dolar çıkar abi.
Oo! Bunları giyotine götür de akşam harçlığımız çıksın. Hadi bakalım.
Tamam abi.
<laughs> Yürü. <laughs>
Ne oldu Yusuf?
Abi ben seni uyuyorsun zannettim de ondan şey yaptım.
Bundan sonra bizim için uyumak ölümle eş Yusuf. Düşman uyuyacak, biz uyumayacağız, anladın mı?
Anladım abi.
Sana verdiğim iş ne oldu?
Şimdilik kız nişanlısının yanından ayrılmıyor. İkisini de sinemaya kadar takip ettiler. Bu arada böceği polisin arabasına yerleştirdik. Ayrıca eve de yerleştirmek üzereyiz. Artık ne yaparlarsa, nereye giderlerse takipteyiz abi.
Güzel. İlk fırsatta kızı alın bana getirin.
Biraz kuyruğuna basalım şu kahraman polisine, ne dersin? Kiminle uğraştığını anlasın ha.
Anlasın Yusuf. Anlasın.
Nerede kaldı bunlar? Işık yandı. Geldiler galiba.
Ne yapıyorsun sen burada salak?
Aletleri ayarlıyorum abi.
Oğlum onu demedim, ışıkları niye yaktın?
Abi önümüzü görmeden nasıl yerleştireceğiz bunları?
Bunu niye aldık yanımıza o zaman?
Ben hemen kapatayım.
Bitiremedin mi hala?
Abi hadi ince olmuyor ki. Az kaldı, bekle.
Allah kahretsin.
Abi herif geldi galiba.
Oğlum adam evine girerken niye zile bastın? Tut şunu tut.
Memoli! Zeynep! Hay Allah, niye açmıyorlar? Memoli! Zeynep!
Kim o abi?
Ne bileyim kadının teki.
Allah Allah! Ne yapıyor ki bunlar? Aa, işte bu harika. Aa, aman Allah'ım.
Gitti mi galiba?
Kadın gitmiş abi.
Hadi yürü biz de toz olalım hadi.
Tamam. Abi aletleri takmadık.
Sonra gelir gene takarız. İşler sarpa sardı hadi.
Kehanete göre kralın güzel kızı bir gün yılanlar tarafından öldürülecekmiş.
Yılan mı?
Hı hı. Kral da bunun üzerine kızını yılanlardan korumak için denizin ortasına bu kuleyi yaptırmış. Ve kızı kuleye hapsetmiş.
Bizim bu yılanlardan çektiğimiz ne Memoli ya?
Bilmem.
Sonra ne olmuş?
Bir hediye sepeti gelmiş kuleye.
Hı.
İçi, bir dakika, elma dolu.
Hı.
Ve nasıl olduysa sepetin içinde bir yılan gizlenmiş.
Aman.
Ve kehanet yerini bulmuş.
Aman kız ölmüş mü?
Hı hı.
Allah. Vah vah vah. Bak onun hayatı da bizimkisi gibi yılan hikayesiymiş desene. Vah vah çok acıdım kıza.
Sizce de artık biraz geç olmadı mı?
Geç mi? Ne geçi canım? Saatleri biraz kurcaladılar ya geçen gün. Sana o yüzden geç gibi geliyor.
Ne yaptılar?
Hani bir saat geri çektiler ya saatleri. Yok geri ittiler. Baba hangisiydi ya?
Hiç bana sorma abicim. İlkokuldan beri tek anlamadığım konu odur. Hep sorarlar ya biz şimdi bir saat erken mi uyuyacağız veya... Üf Cem ya saçmaladın yine ya. Üf.
Baba ya ne kadar kabasın ya.
Bu Cem'in sapık ve kibar hali beni öldürüyor biliyor musunuz?
Sapık mı, nasıl yani?
<laughs> Yürü.
Şey baba ya. Yok ya yanlış anladın. O şey demek istedi aslında sapık değil de o.
Ne demek istedi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.